Umut ekipten ayrıldı.
Mertcan Bahar ee, YouTube'u bırak bırakıyormuş bu arada. Ekip dağıldı.
Bitti. Yapma be.
He.
Ben bir şey olduğuna inanmıyorum. O adamlar sessiz sakin ayrılmıştır bence.
Yok lan yok harbi bir olay molay çıktı da ondan sonra Mertcan bana da sallamış bir. Eray'la bir daha konuşmayız konuşmayız diye filan demiş. Ee,
Şey, şey diyor kanka storiesinde gördün mü? Ben bazı ekipler gibi sahte olamam falan diyor. Orada gönderme yapıyor.
evet evet orada büyük ihtimal Ebo'ya salladı zaten.
Aa, bize mi diyor?
Evet.
Dostum ben yıllardır arkadaşımdan ayrılmadım ama haberiniz olsun. Arada çok ciddi fark var.
Oy.
Pacina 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 dan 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 dan.
He Barış.
Tamam kafi yeter.
Yok lan şaka bir yana harbiden e, bir olay vardı ben de onu izledim mi sonra uyudum. Ee, on...
Ne olay? Anlat olayı. Çabuk çabuk drama.
Ya Mertcan Bahar'ın ekibin ya oğlum öyle dedikodu yapmayak biz de ya.
Drama çabuk. Aferin. Seni denedim. Seni denedim.
Yok lan anlatacaktım amına koyayım.
Çok hoşuma gitti. Harbi mi?
<laughs> Anla
Tamam. Gece,
Olsun.
anlatacaktım.
Bunun aslında deneyeceğini denediğini biliyordum.
gece Discord'da konuşuruz o zaman.
Bu yüzden anlatmanı istiyorum.
Evet.
Sosyal deney.
Ya onların ekibindeki Umut arkadaş varmış galiba. Onlar bir hani ee, bir belli bir noktada anlaşamamışlar sanırım. Baya bir ekip içerisinde de bir problemler problemler olmuştu. Şöyle böyle vesaire filan diye.
Aa, psikolojisi bozuk olan.
<laughs> O ne demek amına koyayım?
Hayır, kendisi açıklamıştı YouTube'da videolarında. Arkadaşlar bir ara psikolojik bir sıkıntı yaşamıştım falan demişti. O mu?
Yani evet, evet bir nevi öyle.
E çocuk kendisi söylemişti ve ama olabilir böyle bir dönemde.
Evet.
Ya psikolojisi bozulmuştur.
Evet.
E, ve biliyorsun kanka tam sen kaldırabiliyorsun ama durmadan işte belki haraslamışlardır. Artık çocuk o şey geri çekilmiştir belki. Kendisi açıyor mu yayın?
Vallahi.
Harbi videosu var onun. Videosu var. Videoda açıklıyor.
Ne diyor?
Ne diyor?
Barış Efe bir anasını götünden sikim diyor mu?
Diyor ki <laughs>
Eray,
Ekliyor mu öyle şeyler?
He.
e, tüm umutlar aynı değil haberin olsun da söyleyeyim de.
Aa bizde de bir tane Umut var.
Aa,
Hepsi aynı değil. E,
Psikolojisi bozulunca şey yapıyor.
vay.
Kanalı manalı siliyor.
Kanal siliyor.
Kanal siliyor.
Ha siktir. Kaderi aynı olmasın. Kaderi aynı olmasın.
kaderimiz aynı olmasın değil mi?
Dur bir dakika bakalım bir.
Dostum kanal silmek mi?
Ere, ere, ere. Bir şey yaptım. Ere. Ben bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım.
Bakalım bir hemen.
Bari sus, iki ay seni nasıl siktim havada ama.
Ee, bugün sizlere bir açıklama videosuyla geldim.
Ya bu kapak bu ne ya kanka?
Aslında ne denir bilmiyorum ya. Nasıl anlatılır, ne denir. Videoya giriş yaptım ama yani cümleleri falan filan düşünmedim. Hiçbir şey ne anlatacağımı da düşünmedim. Her şeyi öyle doğaçlama anlatacağım. Yani ne yaşandıysa, ne olduysa anlatacağım. Arkadaşlar ben Mertcan Bahar'ın ekibinden e, ayrıldım. Yani böyle bir karar aldım. Böyle olaylar bu şekilde gelişti ve ekipten
Ulan yarın bir gün Bone de böyle bir şey yapar mı ya?
çıktım.
Kim Feride aşık ben değilim sen. Ben de değilim.
Ben değilim.
Ben de değilim vallahi.
Ben de değilim.
Değilim vallahi.
Sizlere bunu anlatmak için geldim. Bu arada bu saatten sonra tek başıma inşallah iyi bir şekilde devam etmeyi de düşünüyorum. Bırakmayı da düşünmüyorum. Olayları size anlatmak için geldim. Olaylar biraz karışık ama ben size basit bir şekilde
Ya oğlum ben size anlattım ya zaten. Ben niye bu videoyu izliyorum ya? Amına koyayım olaylar aynı zaten.
Eray,
Bir abi bir sekiz dakika daha devam etsene.
Efendim?
ben aynı videodan çekiyorum şu an.
Harbi mi lan?
He tamam, okey, tamam.
Ay iyi de bu bizim için üzüntü değil ki. Bu sevinç.
Yok yok, W birden ayrıldım artık full Twitch odaklıyım diye.
Yapma
Ya abicim
Aa,
be.
ya.
üzdü.
Kahreden haber erken ya.
Üzdü. Kahreden haber.
Harbiden haber yine geldi ya.
Mert Mert'le kavga ettik de kanka.
Bu ne abi?
Daha da büyük bir haberden. Baran Kuş bugün evinde canlı bulunmuştur. Ananı sikeyim anons.
Ber Aa, Baran sen dün Feride'nin niye böyle fotoğrafını çektin? Evleniyorsunuz mu?